Merhaba arkadaşlar, AYT düzeyinde iki tane trigonometri sorusu çözeceğiz. İlk sorumuzla başlayalım. Sinüs alfa artı tanjant teta eşittir 3 olduğuna göre sekant kare teta eksi sinüs kare alfa bölü 5 eksi 3 sinüs alfa işleminin sonucu kaçtır? Arkadaşlar tanjant teta'yı yalnız bırakıyorum. Tanjant teta eşit olur 3 eksi sinüs alfaya. Bir dik üçgen çiziyorum bakın. Teta'nın karşısındaki dik kenar 3 eksi sinüs alfa, komşusundaki dik kenar da 1'dir. Böylece tanjant teta 3 eksi sinüs alfa bölü 1'e eşittir. Pisagor bağıntısından hipotenüs de 1'in karesi 1 artı 3 eksi sinüs alfanın karesine eşit olacaktır arkadaşlar. Bu dik üçgene göre sekant teta eşittir 1 bölü kosinüs teta'ya. O da eşit olur 1 bölü 1 bölü, bakın komşu bölü hipotenüs, kök içinde 1 artı 3 eksi sinüs alfanın karesine eşit olur. Ters çevirip çarptığımda da sekant teta kök içinde 1 artı 3 eksi sinüs alfanın karesine eşit olacaktır. Arkadaşlar soruda sekant kare teta yerine 1 artı 3 eksi sinüs alfanın karesinin karekökünün karesini yazıyorum bakın. Eksi sinüs kare alfa bölü 5 eksi 3 sinüs alfayı istiyor bizden. Karekökleri kaldıralım. Şuradan devam ediyorum arkadaşlar. 1 artı 3 eksi sinüs alfanın karesini alıyorum. 9 eksi 6 sinüs alfa artı sinüs kare alfa eksi sinüs kare alfa bölü 5 eksi 3 sinüs alfaya eşit olur. Bakın sinüs kare alfalar gider. Pay kısmında 10 eksi 6 sinüs alfa, payda da 5 eksi 3 sinüs alfa kalır ve böldüğümüzde de 2'ye eşit olur. Doğru cevap B seçeneğidir arkadaşlar. Kosinüs x çarpı kosinüs 2x çarpı kosinüs 4x eşittir 1 bölü 8 denkleminin 0 küçük x küçük pi aralığında kaç tane kökü vardır? Arkadaşlar şunu hatırlayalım. Sinüs 2a eşittir 2 çarpı sinüs a çarpı kosinüs a. Burada bakın verilen eşitliği 2 sinüs x ile çarpıp bölersek Cos 2x çarpı cos 4x bölü yine 2 sinüs x eşit olur 1 bölü 8'e. 2 sinüs x cos x sinüs 2x'e eşittir arkadaşlar. Tekrar bakın payı ve paydayı 2 ile genişletiyorum. 2 sin 2x çarpı cos 2x sinüs 4x'e eşittir arkadaşlar. Çarpı kosinüs 4x bölü 4 sinüs x eşit olur 1 bölü 8'e. Tekrar paydayı 2 ile çarpıyorum. Payı da 2 ile çarptım. Bakın 2 sinüs 4x kosinüs 4x sinüs 8x'e eşit olur. Sinüs 8x bölü 8 sinüs x eşittir 1 bölü 8'e. Burada 8'ler birbirini götürecek. İçler dışlar çarptığımızda sinüs 8x eşittir sinüs x kalır. Buradan arkadaşlar 8x eşittir x artı k çarpı 2pi diyebiliriz. Veya 8x eşittir pi eksi x artı k çarpı 2pi diyebiliriz. X'i karşıya attığımda 7x eşittir k çarpı 2pi kalacak. Buradan da x eşittir k çarpı 2pi bölü 7'dir. Burada arkadaşlar şimdi k'ya 1 verdiğimde x 2pi bölü 7 olur. K'ya 2 verdiğimde x 4pi bölü 7 olur. K'ya 3 verdiğimde x 6pi bölü 7 olur. K'ya 4 verseydik eğer x 8pi bölü 7 olacaktı arkadaşlar. Bizden istenen aralığı geçecekti. Diğer eşitliğe bakalım arkadaşlar. X'i karşıya attığımda 9x eşittir pi artı k çarpı 2pi olur. Buradan x eşittir pi bölü 9 artı k çarpı 2pi bölü 9'a eşit olur. Arkadaşlar k'ya 0 verdiğimde x eşittir pi bölü 9 olacaktır. K'ya 1 verdiğimde x eşittir 3pi bölü 9 yani pi bölü 3 olur. K'ya 2 verdiğimde x eşittir 5pi bölü 9 olacaktır. K'ya 3 verdiğimde x eşittir 7pi bölü 9 olacaktır. Bakalım sayalım bakın arkadaşlar bulduğumuz kökleri. 2pi bölü 7, 4pi bölü 7, 6pi bölü 7. Buradan pi bölü 9, pi bölü 3 ve 7 pi bölü 9, 5 pi bölü 9 bulduk. Toplam 7 tane kök elde ettik. Doğru cevap C seçeneğidir.
Merhaba arkadaşlar. Şimdi de bir parabol sorusu çözelim. Şekilde fx eşittir eksi x kare artı 2x fonksiyonunun grafiği verilmiştir. ABCD bir kenarı L birim olan bir kare olduğuna göre L kaçtır? Arkadaşlar karenin bütün kenarları eşit. Dolayısıyla bakın DA ile CB birbirine eşit olduğuna göre şuralar OA ve B'den ikinci kestiği noktaya olan uzaklık birbirine eşittir. Buraları K ile gösteriyorum. Parabolün x eksenini kestiği noktaları bulalım bakın. Eksi x kare artı 2x eşittir 0'a. X parantezine alarak yazıyorum. Eksi x artı 2 eşit olur 0'a. Buradan x eşittir 0 ve x eşittir 2'dir. Parabolün x eksenini kestiği noktalardan bir tanesi 0, diğeri de 2'dir. Böylece arkadaşlar AB uzunluğunu 2 eksi 2K şeklinde gösteriyorum. D noktasının koordinatları arkadaşlar K virgül 2 eksi 2K olur. Fx eşittir eksi x kare artı 2x'ti. Bakın D noktasının koordinatları k virgül 2 eksi 2K'ydı. Yazalım bakın. Y yerine 2 eksi 2K yazıyorum. X yerine de K yazıyorum. Eksi K kare artı 2K'ya. Buradan K kare eksi 4K artı 2 eşit olur 0'a. Deltasını hesaplayalım. Bakın B kare eksi yani 16 eksi 4 çarpı çarpı 2. Buradan deltayı 8 buluruz. Buradan K'lardan bir tanesi artı 4 eksi 2 kök 2 bölü 2 çarpı 1'e eşit olur. Bu da 2 eksi kök 2 olur. Diğerini de şuraya yazayım. K eşit olur 4 artı 2 kök 2 bölü 2 çarpı 1'den 2 artı kök 2 olur. Arkadaşlar K 2 artı kök 2 olamaz. Yani 2'yi geçemez. 2'den küçüktür. Dolayısıyla K 2 eksi kök 2'dir. Bizden soruda L'yi istiyordu. L'ye biz 2 eksi 2K demiştik. 2 eksi 2 çarpı K yerine 2 eksi kök 2 yazıyorum. Ve 2'yi dağıttığımda L 2 eksi 4 artı 2 kök 2'den 2 kök 2 eksi 2 olur. Doğru cevap B seçeneğidir arkadaşlar.